Aşıklık kültürün gözüdür. Kültürün en güzel sözüdür. Şu vatanında özüdür. Bu aşıklar kültür dünyası.
Yaralı gönlümün gonca gülü vay vay.
Selamünaleyküm hocam. Hayırlı işler.
Aleykümselam.
Merhabalar.
Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsınız, iyisiniz?
Sağ olun, saygılar. Siz nasılsınız hocam?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Yok canım hocam.
Selamünaleyküm. Ay, Mustafa Narin hoş geldiniz. Değerli şairimiz, nasılsınız, iyisiniz?
Kolay gelsin. Elhamdülillah, sizler iyisiniz.
Çok sağ olun, teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Vay, değerli aşığım.
Selamünaleyküm. Merhaba şairim.
Aşık Hüseyin Karasu, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Nasılsınız, iyisiniz?
Merhaba Mustafa Narin şairim. Merhaba Levent Kızıldag şairim.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim şairim. Sen nasılsın? İyisiniz inşallah.
Çok şükür sizi sormalı. Şunu kapatalım, rahat rahat konuşuruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun şairim. Siz ne yapıyorsunuz? İyisiniz inşallah.
Vallahi iyi, biz de işte böyle kültürle uğraşıyoruz.
Allah kolaylık versin.
Gönlüne emeğine sağlık.
Evet.
Kültürde gerçekten çok emeğin var. Bizler de kültürün olduğu yerde biz de varız.
Çok teşekkür ederim işte. Elimizden geldiği kadar gayret
İşte bu kültür işi, gönül işi. E, gönlü güzel insanların yapabileceği bir iş. Siz de buna emek veriyorsunuz. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Eyvallah, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Emeğine sağlık.
Evet hocam, e, gerçekten hani emeğin çok büyük bu yolda. Başarılarının devamını diliyorum sevgili hocam.
Çok teşekkür ederim. Bu arada söze, sohbete daldık. Ne içeriz? Çay.
Çayımızı içeriz. Çayımızı içeride de içeriz.
Tamam. Çay içelim. Geçelim içeride içeriz.
İçeride içeriz.
Alışılagelmiş çay,
Teşekkür ederim.
Tamam.
çayı olur.
Eyvallah. Sağ olun.
Her zaman içiyoruz yıllardan beri.
Var olun.
Ben Ozan Hüseyin Karasu, kültür için her zaman buradayız. Kültüre gönül verenlere selamlar olsun.
Bendeniz şair Narini Mustafa Narin. Biz de aynı şekilde unutulmaya yüz tutmuş kültür için buradayız. Kültür bizim her şeyimiz.
Ben şair Levent Kızılırmak, ustalarımın da ifade ettiği gibi ben de kültür için buradayım. Bu güzel yolda hep beraber e, kültürümüzü yeni nesillere ulaştıracağız.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Aşık Hüseyin Karasu her zaman kültür merkezinde bu kültüre omuz veren bir değerimiz. Hakeza yine Aşık Narini, Şair Narini, siz de aynı şekilde bu işe sevdalı bir yüreksiniz.
Eyvallah.
Bir Evet, diğer bir şairimiz Levent Kızılırmak. Gönlü güzel insan. Her zaman bu kültürde omuz veren yürek insan. Hoş geldiniz.
Bir selam salsaydı yarim, ben çıldıra gelmez miydim? Halim deseydi dağlar, ben dağlarını delmez miydim? Ben dağları delmez miydim?
Hayalim kırıldı, verdin zulümü. Savur da seyreyle yanan külümü. İstedim aşkından bin kez ölümü. Haberin oldu mu söyle bir tanem. Haberin oldu mu söyle bir tanem.
Hangi çağda gönül avat yazıldı? Gören var mı gönül faik fazıldı? Enel hak dedi ki masur asıldı. Bahane, bahane gönlüme sözüm geçmiyor. Bezmi alem kursa aşk divanını, Kerem Aslı gördü tam zamanını. Ferhat, Ferhat dese da amanını, bigane gönlüme, bigane gönlüme sözüm geçmiyor.
Aktı gözümün yaşı da Leyla'm, oldu bir ırmak. Bana haram oldu da Leyla'm,
Bu elde durmak. Ne müşkülmüş de Leyla senden ayrılmak. Hele söyleyin o yare de geri dönmez mi? Dönüp dönüp de bizim eve gelmez mi?
Senden başka istemem yar, senle ömür oluyor kar. Sevgin yüreğimi yakar, inan sana mecburum, mecburum, mecburum. Sevgin yüreğimi yakar, inan sana mecburum, mecburum, mecburum.
Evet, Aşıklar Meclisi'ndeyiz. Bakalım neler çalıp neler söyleyecekler.
Tüm dostlar bir arada, izleyenlere selam olsun. Hep el ele gönül gönüle, ozanlara selam olsun. Hep el ele gönül gönüle, şairlere selam olsun.
Var ol aşık, var ol.
Türkiye'm bizim canımız, vatan bayrak her şeyimiz. Bu kültür özümüz, izleyenlere selam olsun. Bu kültür bizim canımız, Türkiye'me selam olsun. Hüseyin Karasu ne olsun, gönüllere Sergi dolsun. Edirne'den Ardahan'a o dostlara selam olsun. Edirne'den Ardahan'a Türkiye'me selam olsun.
Eyvallah, sağ olasın, var olasın. Yüreğine sağlık Aşık.
Ancak ben sana söylerim, inan sana mecburum, mecburum, mecburum. Cezayir yanıyor özle, aşkını yakar beni közle. Kimselere demem sözde, inan sana mecburum, mecburum, mecburum.
Yüzümüz gülmeden olmaz. Aşık maşukunu bulmadan olmaz. Seven sevdiğini almadan olmaz. Fikir tutsak, dil yorgun, ille desen, ille desen.
Levent'im desem de sözün özünü, daim açık tutsan gönül gözünü, çevir, çevir hakikate güzel yüzünü, Yaman'ın gölünde suyu durulmaz, samimiyet, samimiyet varsa gönül yorulmaz.
Kusuru elde aradık, görmeden hatamızı. Özkulum gaflete düştük, kaybettik rotamızı. Çalıştık hep dünya için, yükselttik çıtamızı. Hesap günü ol divana varacak hal kalmadı. Hesap günü ol divana varacak hal kalmadı.
Cezayir Kültür Merkezi'nden değerli ozanlarımız, şairlerimiz aramızda. Bu kültüre emeklerinden dolayı Cezayir Kültür Merkezi tarafından takdim edilmiş plaketlerden hepsine sağlıklı, huzurlu bir yaşam diliyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Sizler sağ olun.
Çok teşekkür ederim kıymetli şairim. Sağ olasın, var olasın.
Başka dostu ben neylerim, kimlere derdimi derim. Ancak ben sana söylerim, inan sana mecburum, mecburum, mecburum. Ancak ben sana söylerim, inan sana mecburum, mecburum, mecburum.